Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli izleyicilerim, yaklaşık 2 ay yakındır bu kanalımızı açtık. Bu yayınlanmakta olan sohbetimizle beraber 7. videomuzu yayına sürdük. Bizi yokluktan ve hiçlikten çıkartıp hayat, akıl, iman ve imkan nimetlerini bizlere lütfeden, bahşeden Rabbimize hamdü senalar olsun. Eğer ki onun yardım ve inayeti olmasaydı şüphesiz biz yarı yolda kalır, perişan olurduk. Kanalımızla ilgili siz pek kıymetli dostlarımızdan olumlu tepkiler, yapıcı ve onarıcı tavsiyeler alıyoruz, almaya devam ediyoruz. Sizden ricamız, istirhamımız, bu gidişatınızı bozmayınız ve bizi bizle baş başa bırakmayınız lütfen. Bu haftaki konumuza gelince, soruyorlar bize, bazı sorular geliyor bizlere. 1. Siz bu kanalı niçin açtınız? Derdiniz ne sizin? İkinci soru. Yoksa siz de bazıları gibi sosyal medya aracılığıyla meşhur olmanın yollarını mı arıyorsunuz? Üçüncü soru ise, ya da siz abone sayınızı artırıp izleyici kitlesinin belli bir oranına varıp YouTube'dan reklam almayı ve bunun akabinde maddi bir gelir elde etmeyi mi yeğliyorsunuz, düşünüyorsunuz? Üçüncü soru. Ve son soru da, bunlar değilse o zaman siz bu Güncel Sohbetler adlı kanalınızda derdinizi, davanızı, meramınızı ve aşkınızı geniş kitlelere yaymanın, anlatmanın derdindesiniz. Bu da son sorudur. Gelelim bu soruların cevaplarına. Soru 1'in cevabını size anlatayım. Biz bu kanalı niçin açtık? Malumunuz sosyal medyada olağan derecede çeşitli amaçlarla yayın yapan sayısız kanal ve sayfalar vardır. Hatırlarsanız şayet Güncel Sohbetler kanalımızın ilk videosunda bununla ilgili geniş bir konuya temas etmiştik. Biz de o anki sohbetimizin devamında yola çıkarak eksik bırakılan veyahut da pek fazla değinilmeyen bazı hususları bu kanal vasıtasıyla siz değerli kardeşlerimize, izleyicilerimize aktarmak isterdik.
Ve şu anda bu yaptığımız çabada siz gönüldaşlarımıza bu hususları anlatmayı tamamlıyoruz. Ayrıca dünyayı saran, acımasızca kasıp kavuran bu pandemi virüsünden dolayı artık halkımızın büyük bir kesimi camiye, camilere, cami ve cemaat sohbetlerine gelemez oldular. Cuma sohbetlerinden mahrum kaldılar. Bize baktık ki bu durumda aradaki mesafe gitgide açılacağına, bu mesafeyi daraltmak babında biz size misafir olmayı düşündük. Kanalı da bu niyetle açtık. Esas kuruluş, bu kanalı açılışımızın birinci sebeplerinden bir tanesi de buydu arkadaşlar. Bu kanal vasıtasıyla telefonlarınıza, evlerinize, dahası size misafir olmaya karar verdik. Yani uzun lafın kısası, siz bize gelemediniz, bari biz size gelelim dedik. Bu birinci sorumuzun cevabı. İkinci soruya gelelim arkadaşlar. Sosyal medya aracılığıyla yoksa siz meşhur olmanın yolunu mu arıyorsunuz? Rabbim böyle bir hasletten ve böyle bir ahlaktan, egosunu tatmin edip meşhur olmanın yollarını aramaktan, ucup, kibir ve kendini beğenme arzusuyla buna benzer yollarla kendini meşhur etmenin derdine düşmekten bizi ve siz değerli izleyicilerimizi muhafaza buyursun inşallah Teala. Rabbim şahittir ki bizim derdimiz karınca kararınca imkanlar nispetinde Cenab-ı Allah'ın emir buyurduğu tebliğ ve irşat görevini icra etmektir. Büyük üstadlardan rahmetli Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri'nin ifade buyurduğu gibi, dava muvaffak olsun da isterse bizim yerimiz cami pabuçluğu, yani cami ayakkabıcılığı olsun. Yeter ki anlattıklarımız yerine varsın, siz değerli izleyicilerimiz bunu ifa etsin. Biz camideki cami takunyacılığını, cami ayakkabılarını düzeltmeyi de kabul ediyoruz. Yeter ki bu hedef kitlelere ulaşabilsin. Evet, bizim meşhur olmak gibi ne bir derdimiz, ne bir endişemiz, ne de bir davamız vardır. Kesinlikle. Biz meşhurluğu sadece ve sadece bir yerde ararız. O da Yüce Rabbimizin huzurunda meleklerin bizi övmesidir. Allah o yüce ikramı ve meşhurluğu ve makamı bizlere ve siz değerli izleyicilerimize nasip ve müyesser buyursun inşallah Teala.
Evet, sıra geldi üçüncü soruya. Abone sayısının belli bir rakama ulaştıktan sonra YouTube'dan reklam alıp reklam karşılığında para almayı mı düşünüyorsunuz? Hedefiniz o mudur? Bu da sorulan üçüncü soru. Belki de çoğu kişinin kafasını kemiren en mühim soru budur arkadaşlar. Evet, ne yazık ki üzülerek söyleyelim ki insanlarımızın büyük bir çoğunluğu bu tür zanlarla yaşıyorlar. Belki o tür amaçlar için kanal açanlar vardır. Lakin bizim kimseden ne bir kaç kuruş talebimiz ne de yalamak için kemik avcılığımız vardır. Rabbim maddi bir beklenti amacıyla bu tür hizmetlere bizi sokmaktan muhafaza buyursun inşallah Teala. Tamam, YouTube'un öyle ücretli reklam karşılığı çalışması vardır. Lakin şunu net olarak söylemek isterim ki eğer Rabbim öyle geniş kitlelere yüksek rakamlı abonelikler nasip eder de YouTube'dan reklam talebi gelirse kabul etmeyi de şimdilik düşünmüyoruz. Etsek bile bir şartla. Eğer ki reklamlarda sohbetlerimizdeki ve söylemlerimizdeki hususlara muhalefet olacak görüntü ve yayınlar yayınlanacaksa şayet o anda bu reklamı kabul etmemiz mümkün değildir. İslam'a, Kur'an'a ve sünnete aykırı bir reklam bizim kitabımızda, şiarımızda kesinlikle yoktur. Sanırım YouTube önünde yani böyle bir bizimle oturup bu hususta masaya oturmayı da düşünmede böyle bir hususta yani YouTube gelecek oturalım hocam biz bu size göre reklam seçelim demek gibi bir lüksü olacağını tahmin etmiyorum. Olsa da buyursunlar, biz de kendi kriterlerimizi onlara ifade edeceğiz. Yani o esnada da birileri bizim para derdinde olduğumuzu zannedenler o esnada da muhakkak ki yanılacaklardır. Burada en nihayetinde söyleyeceğimiz söz şudur. Son sözümüz. Tüm peygamberlerin aleyhisselam kullandığı tek bir cümle. Yunus suresi ayet 72. Estaizu billah. İn ecriye illa alallah. Benim mükafatım ve ücretim ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Ben ancak ondan mükafatımı talep edebilirim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.